Misiniz?
Öncelikle e, bütün milletimizin tekrar başı sağ olsun. E, acımız çok büyük. Bu acının tabii ki tarifi yok ama e, bu acıyı bir dirence, bir kuvvete dönüştürmek önümüzdeki en büyük görev. E, halen yapabileceğimiz çok fazla şey var. E, şu anda deprem bölgelerinde Maraş'ta, e, Hatay'da, Adıyaman'da, e, Adana'da, Malatya'da arkadaşlarımız var. Onlarla sürekli e, haberleşiyoruz ve şunu biliyoruz. E, bir şişe sudan e, ekmeğe her e, anlamda, yani bir çocuk bezinden battaniyeye, monta, bota her türlü ihtiyaç halen devam ediyor. O yüzden e, hiçbir şekilde yardımları kesmek veya işte yeterince gönderdik artık bunlar yeter gibi e, anlayışlara kesinlikle girmeyelim. E, sürekli yapabileceğimiz yardımları yapmaya devam edelim. E, biz de Türkiye Gençlik Birliği olarak e, milletimizin bu seferberlik gücüne dayanarak, bu dayanışma gücüne, kuvvetine dayanarak e, bir kampanya, seferberlik başlattık. E, şimdi bugün İstanbul'dan, e, Ankara'dan gördüğünüz gibi e, İzmir'den e, ve Muğla'dan tırlarımız e, hareket edecek. E, tabii ki bu ilk değil, daha önce de tırlarımız çıktı, bölgeye ulaştı. E, sürekli doldurdukça göndermeye devam ediyoruz. Hepsini AFAD e, ve Kızılay'la ortaklaşa e, beraber yürütmeye özen gösteriyoruz. Çünkü orada da bir koordinasyonu, e, oranın disiplinini bozacak hiçbir şey, e, hiçbir adım atmamak lazım. E, onlarla sürekli iletişim halindeyiz ve e, onların yol göstericiliğinde yardımlarımızı e, oraya ulaştırıyoruz. E, bu yardımlar tabii ki hepsi aynı zamanda e, bir değeri de temsil ediyor. O değer de nedir? Türk milletinin birlik ve beraberlik değeridir. Bugün en çok ihtiyacımız olan şey e, bu milletin e, tarihlere dayanan o büyük beraberlik gücünü, birlik gücünü e, harekete geçirmektir ve bu gençliğe. Yani hiçbir şekilde böyle bizi kötü örneklere, e, birkaç tane e, olumsuz örneğe odaklayıp Türk milletinin dayanışma gücünü e, tersine çevirmeye çalışan hiçbir algıya teslim olmayalım. Bizim milletimiz çok büyük bir millettir e, ve şu anda herkes e, bölgemizdeki bir yarayı daha sarabilmek için, bölgeye bir el daha uzatabilmek için e, seferber olmuş e, durumdadır ve biz de bu seferberliğin bir ucundan, kenarından tutup Türkiye Gençlik Birliği olarak elimizden geleni yapmaya e, çalışıyoruz. E, dün de Kızılay'la tekrar e, temas kurduk. Kendileri bize e, bazı gönüllü ekipleri hazırlamamızı ve hazır olmamızı e, istediler. O listelerimizi de hazırlıyoruz. Çok fazla gönüllü var zaten çevremizde. Yani bütün öğrenci arkadaşlarımız üniversitelerde e, bölgeye gitmek, orada e, bir şeylere katkı sağlamak için gönüllü olmaya hazırlar. E, yüzlerce, binlerce arkadaşımız hazır. O yüzden e, biz de yapabileceğimiz her şeyi yapmak için kolları sıvadık. E, elimizden geleni yapıyoruz. Ama bir kez daha söylüyorum, bu e, devlet otoritesiyle, kamu otoritesiyle, devletimizin, devletimizin kurumlarının liderliğinde ancak böyle bir felaketin e, yaralarını sarabiliriz, üstesinden gelebiliriz. O otoriteye e, karşı güvensizlik yaratan, ordumuza, devletimize karşı güvensizlik yani hiçbir algıya teslim olmuyoruz ve olmayacağız. E, devletimizin, ordumuzun, devletimizin kurumlarının liderliğinde yapabileceğimiz bütün yardımları, bütün gönüllü faaliyetlerini hızla e, ilerletmeye çalışıyoruz.